Herkese merhabalar arkadaşlar. Şafak operasyonuna gider gibi işe gidiyoruz. Şöyle Şafak operasyonuna gider gibi işe gidiyoruz ya. <laughs> Arkadaşlar e, saat şu an kaç? Size saati göstereyim. Şöyle saat şu an altı otuz görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şöyle kapıyı açayım. Oo. Kar yağmış ama böyle hafiften yağmış. Böyle çok ciddi bir kar yok gibi. Yeri tutmamış kar. Tutsaydı güzel olurdu ya. Yani herhangi böyle yeri tutan bir kar yok. Çok soğuk. Buz gibi. Yerler kaygan değil ama çok aşırı soğuk. Dikkat etmemiz lazım. Buralar biraz kaygan. Servisimiz gelecek. Servisimizi bekleyeceğiz. altı otuz beşte servis gelecek. Çok uzak bir yere gittiğim için servisi beklemek zorundayım. Evet. Ama çok güzel duruyor ya şu an. Öyle çok bir şey yok. Öyle. Çok soğuk lan. Bu soğukta işe gitmek gerçekten de çok zor. Ama olsun. Servis bir iki dakikaya geliyormuş. Karşıda mı alacak yoksa bu tarafta mı alacak bilmiyorum. Birazdan servise bineceğiz. Ondan sonra Allah kerim. Oğlum. Çok yerler hiçbir şey tutmamış ya. Keşke tutsaydı. Böyle yerler çok şey değil. Kötü değil yani. Yerler gayet mükemmel. Beklenilen kar gelmedi İstanbul'a.
Akşam indiğin yere yürü diyor. Alıştı bayağı bir ya. Bizim servisçi de bu tarz şeylere alıştı. Allah. Böyle olmaz. Adam beni yürütüyor ya. Bayağı bir yürütüyor bildiğiniz. Tamam, yürütüyorsan kardeşim bekleyeceksin. Yani beklemek zorundasın. Çok. Elim buz gibi oldu. Şu an etraf çok kötü. Kontrast yani kamera çok mükemmel bir kamera değil arkadaşlar. Ortalama bir kamera. Beni bek şöyle yolu göstereyim size. Çok bir şey yok ya. En ufak bir şey de zaten belediye el atabilir bu durumda. Sadece hava çok buz gibi. Orada bekle diyor. O zaman tamam, geliyorum o zaman oraya. O zaman bekleyeceksin aga. Ben hemen gelemem, kusura bakma. Evet. Buralar biraz kar tutmuş he. Yalancı kar herhalde bu. Aynen. Buz gibi. Buz gibi buz. Karşıya geçeceğim de geçemiyorum. Servisçi paşamız bizi yürütüyor bu soğukta, bu buz gibi havada. Servisçimiz de işini kendince biliyor. Adam beni her seferinde bu tarafa yürütüyor ya. Of, çok soğuk lan, elim dondu. Bakalım bizim Paşazade Kemal servisteki abimiz bekliyor mu? Beni yürütüyor oraya kadar. Yürütüyorsan bekleyeceksin. Bekliyor. Beklesin. Orada mı? Bakayım. Kaç geçiyor? Böyle uçaklar falan geçiyor. Yok, gelmemiş daha. Aa, gelmemiş. Oğlum çok soğuk ya. Vallahi her yerim dondu. Şöyle gidelim. Buz gibi buz. Abi geçen seneki gibi kar yağmadı. Geçen sene çok felaket yağmıştı. Geçen sene bayağı kötüydü. Bu sene yine iyi. Daha henüz belli değil ama.
Dedim bir dışarı çıkalım, bir hava alalım. En azından bir biraz daha kısa bir video daha çekelim. Vlogumuzun anlamı olsun. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmanız ve yorum yapmanız. Ne tarz videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Ben çok bir şey istemiyorum. Bir beğeni atın arkadaşlar. Kanala da abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle. O arkam bak, bu güneş vurunca çok şey oluyor ya, garip oluyor. Kontrastı şey çok kötü ya. Kameranın açısı değişince bazı yerlerde çok güzel vuruyor. Şöyle yapalım. Şöyle olunca çok farklı oluyor. Arkamda bir tane iş kulesi var. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani devamı büyük ihtimal şeyde olur. Ee, iş çıkışı olabilir. Bakalım. Şöyle öğle arası İskender'i yiyelim dedik. Şöyle şunu dökelim lan. Heh, döktük. Kaşık, kaşık da gelmiş, güzel. Şöyle öğle arası İskender yiyoruz. Ha, kaldı.
Oğlum şu dönemeçli şeyi çok seviyorum ya. Vallahi bak dönüyor dönüyor. He, tamam çıktık. Şuradan da çıkalım. Çok iyi. Böyle buradan çıkalım. Kendimi şey gibi hissettim. Açıl kapı açıl. Sen de açıl dayı oğlu. Heh, teşekkürler. Evet. Servise biniş vaktimiz geldi. Oğlum çok iyi duruyor lan. Yemin ederim. Servise biniş vaktimiz geldi. Aşırı iyi duruyor. Dondum. Oğlum hava ne kadar soğukmuş lan. Yemin ederim dışarı çıkmaya çıkmaya havanın soğukluğunu anlamıyorsun. Neyse servise doğru gidelim. Abi çok iyi değil mi ya? Arkadaşlar bugünü de bitirdik. Saat kaç? İş çıkış saatimizi de buraya şey yapalım. Durun size saat göstereyim. Şöyle. Anam. Saat beş on iki. Evet gördünüz. Saat beş on iki. Yani. Çok iyi çıkıyorum yalnız ha. Biliyorsunuz sabah çok kötüydü. Şu an çok iyi. Kontrast falan. Reklam meklam yapmıyoruz arkadaşlar. Kimsenin reklamını almadık. O yüzden reklam yapmama taraftarıyım. Oo, yok. Arkadaşlar eve doğru yavaş yavaş gideceğiz. Servise tekrar bineceğiz. Görüşmek üzere. Ev, ev yolculuğunda. Evet. Şafak operasyonundan çıkıp şafak operasyonuyla eve giriyoruz. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Arkadaşlar saat şu an kaç? Saati sizlere göstereyim. Çoğunuz merak ediyordur. Yani şu an eve yaklaştım aslında. Evde değilim de. Sabah bindiğim yerdeyim. Saati şöyle göstereyim. Abi burada değil. Ha. Saat altı otuz bir. İstanbul'da bu saatte gece. Yani normal şartlarda bu saatlerde gece oluyor. Çünkü kış zamanı. Bir saat bence geriye çekmeleri gerekiyor. Yani geriye çekmeleri gerekiyor derken yani eski usul yapıyorlardı ya. Bence onu yapmaları gerekiyor. Yani en azından sabah şafak, şafak operasyonuna gider gibi işe gitmeyiz ya. Cidden yani. Çok geri göstermeyelim de. Vallahi bizi şafak operasyonu yapar. <laughs> Lan şura gözüküyor. Oğlum bura niye gözüküyor? Neyse yolu göstereyim. Kar yağmadı.
Bugün herhangi bir kar yoktu. Ama pazartesi çok endişe edildi. Ya kar yağacak, kar yağacak dediler. Okulları tatil ettiler. Ama yine önlem aldılar. Bence yine güzeldi. Pazartesi işe gitmedim. Ee, çünkü servisim kalkmamıştı. Servisim yoksa ben neden işe gideyim diye düşündüm. Gitmedim. Evet arkadaşlar, sonunda eve geldik. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar her yerde paylaşın. Oğlum çok kontrast kötü ya. Ya gece modunda cidden hani telefonlar çok iyi çekmiyor. O kesin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Büyük ihtimal bu on yedi Ocak'ta yayınlanır ya da on sekiz Ocak'ta, bilemiyorum. Montajı falan uzun sürebilir. Hoşçakalın. Bay bay.